Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacak olursak temel zemin Euro için risk oluşturmaya devam ediyor açıkçası. Zayıflayan temel bir zemin E C B'nin enflasyonu düşürücü baskılardan kurtarmak için yeniden varlık alımı tarafına gidebilir. Bu da Euro tarafında düşürücü bir etkiye sebep olabilir açıkçası. Euro, Euro paritesi, Euro dolar paritesinden önceki destekten dönen direncin üzerine çıkamadığı için şu aşamada düşüş riski yaşıyor açıkçası. Euro dolar yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesi olan bir on yedi altmış beş seviyesinin üzerine Cuma günü çıkmasıyla beraber bir on sekiz önemli psikolojik seviyesinde kırmıştır. Fakat bir on sekiz seviyesinin üzerinde güçlü bir momentum artışı olmamasından dolayı pazartesi seans açılışıyla beraber bir on sekiz seviyesinin altına düşen Euro dolar paritesi gördük açıkçası. Şu aşamada piyasa dokuz Ekim'in en yüksek seviyesi olan bir on sekiz otuz seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış oluşması durumunda fiyatlama adımı bir on altı on iki seviyesinden itibaren devam eden yükseliş eğilimi buradan devam edebilir açıkçası. Ama şu aşamada bir on sekiz otuz seviyesi kırılamamış durumunda. Avrupa seansına yaklaşırken bir on sekiz seviyesinin altında bir e, fiyatlama oluşmasından dolayı aşağı yönlü dinamikler devam ediyor. Günlük grafikte oluşan o O B A formasyonu, dönüş e, formasyonuyla beraber sağ omuzun direnç seviyesinin Euro dolar paritesinde hala geçemediğini gördük. Bundan dolayı da Euro dolar paritesinde aşağı yönlü riskler devam ediyor. Fiyatlama adımı bir on sekiz seviyesinin altına kaldı, kaydığından dolayı gün içerisinde bir on sekiz seviyesinin altında bir günlük kapanış olursa Euro dolar paritesinde aşağı yönlü dinamikler bir on yedi yirmi sekiz seviyesine doğru devam edebilir. bir on yedi yirmi sekiz seviyesinin kırılmasıyla beraber aşağı yönlü dinamik bir on altı on iki seviyesine kadar devam edebilir. Ve bir on altı on iki seviyesinden devam eden yüzde bir nokta dokuzluk toparlanma Euro dolar paritesi için son bulur. Onun için gün içerisinde bir on sekiz seviyesinin altına bir günlük kapanış olursa fiyatlama bir on altı on iki hedef seviyesiyle fiyatlanacak gibi gözüküyor. Eğer alternatif olarak bir on sekiz otuz seviyesinin üzerine bir kırılma oluşursa ve günlük kapanış oluşursa Euro dolar paritesinde alıcılı seyir buradan devam edebilir açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar Japon yeni. Japon yeni neden güvenli liman özelliği gösteriyor? Bunun hakkında biraz konuşalım. Antirisk Japon yeni küresel finans piyasalarında oldukça iyimser bir gün geçirmesine rağmen e, değer kazanmaya de, devam ediyor. Güvenli limanı özelliği gösteriyor. Almanya gösterge hisse senedi endeksi dün yüzde sıfır nokta altmış yedi değer kazandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde S and P beş yüz yüzde bir nokta altmış dört, e, Nasdaq yüz endeksi yıl başından bu yana ilk defa e, güçlü bir yükseliş yaşayarak yüzde bir nokta altmış dört artış yaşadı. E, yüzde iki nokta elli altı yükseliş yaşadı pardon. Yükseliş eğilimi bu kadar e, güçlü bir şekilde devam etti. Önceki bir e, analizlerimizde de Nasdaq yüz endeksinin yükseliş eğilimini hız kazanabileceğini söylemiştik. Güvenli liman A B D doları temkinli bir şekilde düştüğünü gördük. Hisse senedi endekslerindeki kazançlar dünyanın en büyük ekonomisinde artan mali teşvikten kaynaklanıyor olabilir açıkçası.
E, e, yatırımcılar Apple ve Amazon gibi şirketlere e, bahis oynamaya devam ettikçe endekslerde yükseliş eğilimi artıyor. Dün R B C Capital e, Apple hisse senedi endekslerini yüz on bir dolardan yüz otuz iki dolara yükseltti. Amazon'daki hisse senetleri müşteriler için yıllık bir tasarruf etkinliği olan Prime Day öncesi hala yükselmeye devam ediyor açıkçası. E, bunlara, bu, bu, bu tür durumlara rağmen dolar Japon yeninde aşağı yönlü riskler e, oluşmuş durumda. Bunun en büyük sebeplerinden biri e, aylardır dar bir aralıkta fiyat, e, fiyat aralığı devam eden dolar Japon yeninde yatırımcıların ellerindeki pozisyonları satmasıyla beraber dolar Japon yeninde düşüş eğiliminin artmasına sebep oldu açıkçası. Şu aşamada Wall Street'teki hisse senedi endeksleri Asya Pasifik işlem sahasında da temkinli bir yükseliş fiyatlaması yaşadı. Avustralya doları Yeni Zelanda dolarına burada destek sağlamış gibi gözüküyor. Şu aşamada teknik görünümüne bakar, bakacak olursak dolar Japon yeninin e, şu aşamada düşüş eğilimi gösteren azalan üçgen formasyonu içerisinde günlük grafikte fiyatlanıyor dolar Japon yeni. Parite dip seviyenin altında kapandığından dolayı üçgenin tavan, tavanından bir düşüş eğilimi oluşmuş e, durumda. Burada akşam yıldızı e, Japon mum formasyonuyla beraber burada gördüğünüz e, taralı alanda bunun oluşmasıyla beraber dolar Japon yeninde düşüş eğiliminin arttığını görüyoruz. Şimdiki düşüş eğiliminin daha fazla oluşması için yüz on beş on yüz on beş otuz aralığının kırılması gerekiyor açıkçası. Eğer fiyatlama adımı yüz on beş on yüz on beş otuz seviyesini kırabilirse burada fiyatlama yüz on dört on sekiz yüz on dört bölgesine doğru gelebilir. Bu da üçgenin bir dip seviyesi yüz on dört on sekiz ve yüz on dört sıfır sıfır seviyesine kadar aşağı yönlü fiyatlama oluşabilir. Nereden? yüz on beş on yüz on beş otuz aralığının kırılmasıyla beraber eğer gün içerisinde bu seviye kırılamazsa toparlanmalar yüz beş yetmiş yüz altı sıfır iki seviyesine kadar devam edebilir ama şu aşamada hem Japon mum formasyonunun etkinliğinden dolayı, akşam yıldızının etkinliğinden dolayı ve üçgen formasyonunun tepe noktasından hızlı bir dönüş olmasından dolayı Japon U T D J P Y'nin üçgen formasyonunun dip seviyesi olan yüz on dört on sekiz yüz on dört seviyesine kadar düşüş eğiliminin devam etmesini söyleyebiliriz açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak Nasdaq yüz endeksi. Nasdaq yüz endeksinde kısa vadeli düzeltme olabilir açıkçası. Önceki videolarımızda on bir bin iki yüz on bir bin altı yüz e, konsolidasyon aralığının tepe seviyesinin kırılmasıyla beraber yükseliş eğiliminin on iki bin kırk altı ve on iki bin dört yüz elli seviyesine kadar devam edebileceğini söylemiştik. Genel böyle bir fiyatlama e, oldu. Nasdaq yüz endeksi dün yüzde iki buçuk yükseldi ve güçlü bir yukarı yönlü ivme on iki bin dört yüzdeki direnç seviyesinin ne kadar fiyatlanmasına sebep oldu. Yatırımcılar bu haftanın en büyük banka kazançlarını beklerken Wall Street'teki hisse senetleri pazartesi günü teknoloji ve finans sektörlerinin öncülüğüyle beraber makul kazançlar kaydetti. J P Morgan, Citigroup, Bank of America, Goldman Sachs, Wells Fargo gibi üçüncü çeyrek sonuçlarının erken bildirmelerinden dolayı burada güçlü bir pozitif momentum gördük. FactSet raporlarına göre kazanç beklentileri son üç ayda revize edildi. E, konsensüs Haziran ayında görülen e, yüzde yirmi beş nokta üç tahminle S and P beş yüz kazançları, kazançları şu an yüzde yirmi nokta beş düşüş gösteriyor. Yani bizim Haziran ayında görülen yüzde yirmi beş nokta üç e, kıyasla şu an, şu an şu aşamada S and P beş yüz endeksinin yaklaşık yüzde yirmi nokta beş düşüşte fiyatlandığını görüyoruz. Piyasa katılımcıları son seçimle ilgili haberleri umursamıyor. Seçim sonrası teşvik umutlarının ötesine bakıyor açıkçası. Başkan Trump ikinci başkanlık tartışmasının iptal edilmesi çağrısında bulundu. Demokratik aday Joe Biden, Donald Trump'a kıyasla büyük bir avantajla hala liderlik ediyor. V I X oynaklık endeksi dördüncü gününde de yirmi sekiz seviyesinde e, hareket ediyor. A B D dolar endeksi üç haftanın en düşük seviyesine geriledi. Pozitif duyarlılığına yaygın olarak devam ettiğini görüyoruz hisse senedi endekslerinde. E, şu aşamada teknik olarak Nasdaq yüz endeksine bak-, bakacak olursak yükselen yörüngesini harmonik hareketlerle genişletecek gibi, e, görünüyor. Bollinger Band genişliği fiyatın üst sınırını test ettikçe genişlemeye devam ediyor burada gördüğünüz gibi günlük grafikte. Şu aşamada, e, günlük grafikte bir A B C D formasyonu oluşma gibi bir durum var açıkçası. Burada yani bu güçlü yükselişler sonrası tepe seviyeden bir geri dönüş Nasdaq yüz endeksinde oluşabilir. Şu aşamada aşırı satın alınmış, e, görünen, e, Nasdaq yüz endeksinde gün içerisinde bir teknik bir gerileme oluşma ihtimali var açıkçası. Şu aşamada tüm zamanların on iki, e, en büyük seviyesi olan on iki bin dört yüz elli seviyesini göremeden Nasdaq yüz endeksinin düşüş eğilimine geçme ihtimali var. Nereye kadar? on iki bin ve on bir bin altı yüz seviyelerine doğru Nasdaq yüz endeksinde teknik bir geri, geri çekilme oluşabilir. Çünkü bunun en büyük sebeplerinden biri A B C D formasyonu, yani tepeden bir dönüş formasyonunun, e, oluşma ihtimali. Bu da Nasdaq yüz endeksinin gün içerisinde teknik aşırı alım, e, bölgesinde olmasından dolayı bir geri çekilmenin oluşma ihtimalini değerlendiriyoruz açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak gümüş fiyatları. Gümüş fiyatlarının yükselişinin zorluklar hala devam ediyor açıkçası. Gümüş Eylül'ün, Eylül ayının en düşük seviyesinden, e, büyük bir toparlanma kaydetti ve bu A B D dolar endeksinin düşüş dönemine denk geldi. A B D dolarının gücünün bir göstergesi, e, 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 olmasından dolayı gümüş fiyatları, yani negatif bir eğilimle fiyatlaması gümüş fiyatlarında pozitif bir, e, e, bir alım getirdi açıkçası. Gümüşteki fiyat eğilimleri genellikle fiyatın benzer etkinliklerden dolayı genel olarak talep, arz talep, e, durumu, reel faiz oranları, enflasyon beklentileri, e, spekülasyon ve güvenli liman özelliğine yanıt verme olduğundan dolayı şu aşamada yükseliş eğiliminin arttığını gördük, e, biz gümüş fiyatlarında. Şimdiye kadar iki bin yirminin çoğunda daha yüksek gümüş fiyatlarını destekleyen temel argümanlar hala var ama şu an en azından yakın vadede potansiyel bir, e, düşüş, düşüşün kapısını açan, daha ileri, ileriye gitmesini e, engelleyen bazı zorluklar var açıkçası. Yani iki bin yirmiye dair yükseliş eğilimi hala gümüş fiyatlarına devam etse de kısa vadeli olarak, e, Temel argümanlar yerine oturmadığından dolayı gümüş fiyatlarının aşağı yönlü dinamikler devam ediyor. Teknik görünüme baktığımız zaman e, şu aşamada teknik e, burada bir e, bir bayrak formasyonu oluşmuş durumda günlük e, grafikte. Parmak bayrak formasyonunun tepe noktası birleşme noktasından hızlı bir geri çekilme olduğunu gördük gümüş fiyatlarında. E, bu e, birleşme noktası yirmi beş elli seviyesinden geçiyor. yirmi beş elli seviyesinin üzerine çıkamadığından dolayı gümüş fiyatlarında satıcılı bir seyrin oluştuğunu görüyoruz. En yakın destek seviyesi şu aşamada gümüş fiyatları için yirmi dört kırk seviyesi. E, bu tepeden dönüş devam ettiği için yirmi dört kırk seviyesinin kırılmasıyla beraber yirmi üç yetmiş üç, yirmi iki seksen altı seviyelerine doğru düşüş eğilimi devam edebilir. E, yirmi, yirmi iki seksen altı seviyesinin altına yirmi bir altmış beş oldukça bir, oldukça zor bir seviye olarak gözüküyor. Buraları, bu seviyeyi şu aşamada hedef seviye olarak çıkarıyorum ama e, fiyatlama adımı gün içerisinde yirmi dört kırk, e, yirmi üç yetmiş üç ve yirmi iki seksen altı seviyesine kadar devam edebilir. Neden? Çünkü bayrak formasyonu tepe noktasından hızlı bir geri dönüş gördük. Eğer fiyatlama adımı yirmi beş elli üzerinde bir e, kırılmayla gerçekleşirse fiyatlama yirmi altı otuz yirmi altı elli bölgesine dönebilir ve ardından yirmi yedi elli sekiz ve yirmi sekiz doksan seviyeleri e, gümüş fiyatlarında oluşabilir ama şu aşamada yirmi beş elli bir seviyesinin altında kaldıkça yirmi dört kırk seviyesinin kırılmasıyla beraber yirmi üç yetmiş üç ve yirmi iki seksen altı seviyeleri gümüş fiyatları için hedef olarak gözüküyor. Fiyatlama adımı yirmi dört kırk seviyesini kıramazsa yirmi beş elli bir üzerinde e, alış yönlü pozisyonlar açarak e, en azından yirmi yedi elli sekiz ve yirmi sekiz doksan e, fiyatlamasını gümüş fiyatlarında görebiliriz açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak petrol fiyatları, petrol fiyatları için arz endişeleri ile beraber petrol fiyatları hala tehdit altında olmaya devam ediyor açıkçası. Ham petrol fiyatları emtiaların gerilemesi nedeniyle pazartesi işlem seansında yaklaşık yüzde üç düşüş kaydetti. Daha yüksek küresel petrol arzına işaret eden düşüş haberleri muhtemelen e, petrol fiyatlarının e, daha fazla düşüş eğilimi yaşamasına sebep oldu. Petrol oynaklığı büyük ölçüde mali teşvik görüşmelerini çevrelenen, çevreleyen piyasa duyarlılığından kaynaklanıyor gibi gözüküyor. Petrol fiyat hareketi son iki işlem seansı boyunca yenilenen satış baskısına yenik düştü. Ham petrol dünkü, dün yaklaşık yüzde üçlük düşüşünün ardından e, Cuma günü yüzde bir nokta düşüş yaşadığını görmüştük ve kırk seviyesinin altına düştüğünü gördük W T I ham petrol fiyatlarında. Bunun en büyük sebeplerinden biri Norveç ve Libya'daki arz bloklarının gevşemesinden dolayı kaynaklanıyor gibi gözüküyor. Petrol fiyatlarına dair arz talep koşullarının iyileşememesinden dolayı petrol fiyatlarının aşağı yönlü dinamikler şu aşamada devam ediyor gibi gözüküyor. E, son petrol fiyat hareketi elli günlük basit, basit hareketli ortalamanın kırılamamasının ardından daha fazla düşüş eğilimine geçmiş durumda. Eylül ayından e, e, bu yana en dip seviye şu aşamada otuz altı yetmiş beş görmüştük. Fiyatlama adımı tekrar bu sevi-, seviyeye gelebilir ve tekrar buradan bir savunma hattı oluşturabilir. Fiyatlama gün içerisinde otuz dokuz yirmi beş seviyesinin altına Gelmesi durumunda e, fiyatlama otuz sekiz altmış beş, otuz sekiz psikolojik ve seviyesi ve aylar için dip seviye olan otuz altı yetmiş beş seviyesine doğru aylık en düşük seviyeye gelebilir. Bunun için otuz dokuz yirmi beş seviyesinin altına satış yönlü pozisyonlar açabilir. Nereye kadar? otuz sekiz altmış beş, otuz sekiz ve otuz altı yetmiş beş seviyesine kadar. E, alıcılı tarafa geçmemiz için kırk seviyesini kırmamız gerekiyor. kırk seviyesinin kırılmasıyla beraber tekrar kırk bir ve kırk bir altmış beş, altmış sekiz seviyeleri e, oluşabilir. Onun için e, bugün e, karar vereceğimiz iki nokta var. kırk seviyesinin üzerinde alıcılı seyre geçebiliriz. otuz dokuz yirmi beş seviyesinde satıcılı seyre geçmemiz gerekiyor. Benim hani kırk seviyesini kırsa bile e, arz talep koşullarındaki negatif durum petrol fiyatlarında düşüş eğiliminin daha fazla oluşmasına sebep olabilecek ve otuz altı yetmiş beş seviyesinin aylık dip seviyesinin tekrar oluşmasını e, göreceğiz açıkçası. otuz altı yetmiş beşin altında da zaten yeni temel koşullar lazım. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber yirmi dokuz seviyelerine kadar devam edecek bir fiyatlama adımı olabilir ama şu aşamada dip seviye olan otuz altı yetmiş beş seviyesini en azından tekrar görebilme ihtimalimiz var açıkçası. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.